Kıbrıscık'ta Türkiye İşçi Partisi'nin ilçe örgütü kuruldu. Örgüt binasının açılışına TİP Genel Başkanı Erkan Baş katıldı. Ankara programının ardından Kıbrıscık'a gelen Baş'ı TİP Bolu İl Başkanı Hilal Cansu Şahin ve partililer karşıladı. Baş, ilçe sokaklarında vatandaşları selamladı. Kıbrıscık'ın örnek olabileceğini aktardı.
Gelin, ben açık bir çağrı yapıyorum. Kıbrıscık adı gibi cık, küçük. Küçültme eki var orada. Ama bu küçük güzel kasabamızdan, bu küçük güzel yerimizden bütün Türkiye'ye bir mesaj verelim. Kardeşim, biz Kıbrıscık'ta her şeyi bir kenara bıraktık. Kıbrıscık'ın onurlu, namuslu, dürüst insanları birleştik ve Kıbrıscık'tan Türkiye'nin nasıl yönetileceğine ilişkin bir örnek yaratmaya talibiz. Bizim geçmişimizde bunun birikimi var. Biz Türkiye'nin yarınlarına da bir örnek yaratabiliriz.
Baş, TİP'in Türkiye'de kazandığı ilk belediyelerin Kıbrıscık olabileceğini belirtti.
Bu seçimlerde iki tane tercihiniz var. Ya bugüne kadar yaptığınız gibi yaparsınız, hayat aynı biçimde devam eder. Ya da belki de Türkiye'de Türkiye İşçi Partisi'nin 50 yıl sonra yeniden kurulduğu, ilk girdiği yerel seçimde tüm Türkiye'de kazandığı ilk belediye Kıbrıscık Belediyesi olabilir. Ben hep beraber bunu başarabileceğimize inanıyorum. Ve sonrasında da buradan sadece Türkiye'ye değil bütün dünyaya örnek olacak bir yönetim anlayışını hepimizin içinde olduğu, hepimizin kendisini belediye başkanı gibi hissettiği, hepimizin kendini belediye meclis üyesi gibi hissettiği, hepimizin kendini muhtar gibi hissettiği, hani deniyor ya, Cumhuriyet halkın kendi kendisini yönetmesidir. İşte halkın kendi kendisini nasıl yöneteceğine hep beraber güzel bir örnek yaratacağımıza inanıyorum.
Açılışın ardından toplu fotoğraf çekim gerçekleştirildi.